Öyle buyur baş dinlerim. Fakat ben dinliyorum sen. Bak sen niçin geldin? PKK'ya yan ver çıktığın zaman Türkiye'nin kanını emene sen nasıl?
Bir dakika bir şey söyleyeyim ya.
Buyur.
Kim PKK'ya yandaş çıkıyorsa Allah belasını versin. Tamam. Bir dakika, bir dakika.
Mezdiş de test senin. Buyur.
Daha devamı var.
Buyur.
Kim çadır mahkemeleri kurduysa, PKK'yı davet ettiyse, PKK ile miting yaptıysa Allah belasını versin. Tamam mı?
Başkanın dinlenen televizyonlardaki şeyi.
Bir dakika, sen de söyle.
Buyur.
Sen de de ki evet, benim dediğimi sen de söyle.
Kim yapıysa bela versin.
Ha, tamam.
Amin. Çünkü kanımızı emen o bizim.
Tamam. Demek ki tamam.
Canımızı emen o. Çoluk çocuğumuzu mezarlara koyan o.
Kim terör örgütüne destek verdiyse, kim kurdu?
E peki ondan niye ittifak kuruyorsun? Altı kişi, altılı masa.
Kim? Yok kim?
Direkt ben çıktı ki ben Cumhurbaşkanıyım. Adayıyım diyemiyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu 6 kişi vereceğiz. O bir tek başına değil.
Onu niye yandaş alıyorsunuz bizim kanımızı emeni o PKK'yı, HDP'yi?
Kimi? Kimi? Kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Ya kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Ya beraber ittifakız yok mu başkanım?
Yok efendim ya.
Bu yalan mı ya?
Yalan tabii.
Sayın Genel Başkanım söylüyor.
Yalan kardeşim ya.
Bu sizinle altılı masa ittifakız değil mi başkanım?
Niye yalana inancın? Yok efendim içinde. Bak sayıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 1.
Evet.
İyi Parti 2.
Evet.
Saadet Partisi 3.
3 4 5
Demokrat Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi.
6.
Ne oldu?
O da sizinle ittifakın içinde. Ben bundan bile Yok yok.
Ya kim söyledi? Ben sana saydım mı altıyı?
Saydı.
Güzel. Başka bir hangi parti var?
Altılı masa şimdi direktmen çıkarsın.
Altı. Bak bir şey söyleyeyim. Sen bu tür yanlış propagandalara inanma.
Hayır ben yani işte ben şeye bakıyorum, televizyonu devamlı seyrediyorum.
Sen bırak onları.
Evet.
Sen bu kardeşine inan. Yalan söylemem ben. Ben yalan söylemem.